Arkadaşlar bugün sizlerle bunu açıyoruz ve bu tabii ki de makasımızı aldık. Böyle açalım. Açıldı mı? Dur bir dakika. Tamamen açıldı mı acaba? Açılmış. Açıldı. Oh. Sıkın. Bir dakika şurayı da şey yapalım. Oh, wow, wow. Yavaştan çıkıyor bazıları.
Emre bu kimin?
Şimdi açalım bakalım. İçlerinde böyle bir şey var. Şeyler var.
Bu kimin?
Bu çöpleri böyle, böyle kenara bakın bakın. Şimdi bakın gösteriyorum. Tekno Türkçe. Tekno Türkçe bu.
Ne oldu lan, uyuyabildin mi?
Gösteriyorum. Tekno Türkçe. Hmm. Tek, tekno matematik. Tekno, tekno hayat bilgisi.
Emre bu kimin?
Hı. Ee, şimdi arkadaşlar bunu da böyle göstereyim. Ee, bir şey oldu. Bu haftalık için böyle bir şey yazıyor. Sistem, kitap, öğretmen. Bu arada ben ikinci sınıfım. Bu da aynı. Tekno matematik bu da. Durması şunu. Şu gölgeden görüyorsunuz. Böyle bir makas. Şuraya koyayım. Ha. Yani bu kadar. Bunlar var. Bu da burada tekno matematik. İki tane var tekno matematik. Tekno İngilizce niye yok? Keşke olsaydı. Çünkü ikinci sınıflar e, şey görebilirim. Salı ve perşembe günü görüyoruz biz. Bye. Bye bye.